Sevgili dinleyiciler, bu yıl 13.sü düzenlenecek olan Gazipaşa Çekirdeksiz Nar ve Tropikal Meyve Festivali Cuma günü başlıyor ve bizler ayrıntıları Gazipaşa Belediye Başkanı Mehmet Ali Yılmaz'dan öğreneceğiz. Konuğumuz şu anda telefon hattımızda. Merhaba Sayın Yılmaz.
Merhaba Merve Hanım.
Efendim hoş geldiniz programımıza.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sayın Yılmaz, yaklaşık 2 ay önce sizlerle bir röportaj yapmıştık. Burada Gazipaşa Çekirdeksiz Narı'nın coğrafi işaretle tescillenmesini hatta konuşulmuştu. Efendim şimdi o programı dinlememiş olanlar olabilir. Çekirdeksiz narın coğrafi ürün sürecinden söz ederek sohbetimize başlayalım. Buyurun.
Tabii ki Antalya'nın güzel ilçesi Gazipaşa'mızdan bizi dinleyen herkese selamlarımı iletiyorum. Öncelikle bu fikir nasıl ortaya çıktı, ne gibi çalışmalar yaptık kısaca anlatmak istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Çekirdeksiz nar ilçemizde yıllardır bilinen ve üretilen bir ürün. Hatta sizlerin de bildiği gibi biz her yıl ilçemizde yetişen ürünlerin tanıtılması amacıyla Çekirdeksiz Nar ve Tropikal Meyve Festivali yapıyoruz.
Evet.
Gazipaşa Çekirdeksiz Narı'nın coğrafi işaret tescili sayesinde hak ettiği değere kavuşacağını düşünüyoruz.
Hı hı.
Üreticilerimizin gelirine, kırsal turizme ve kırsal nüfusun iş olanağının artmasına katkıda bulunmak amacıyla coğrafi işaret sürecini başlattık. Öncelikle ürünün coğrafi alandaki tarihsel gelişimiyle ilgili araştırmalar yaptık. Çekirdeksiz nar üreticilerimizle görüşmeler sağladık. Daha önce araştırmalar yapan Tarım ve Fuar Derneği ile fikir alışverişleri yaptık. Ekip arkadaşlarımız Gazipaşa Çekirdeksiz Nar'ın tanımı ve ayırt edici özelliklerini içeren rapor ile ilgili gerekli kurumlarla iletişim kurdu. Bilimsel raporun bize ulaşmasıyla birlikte başvurumuzu Türk Patent ve Marka Kurumu'na yaptık. Hatta geçtiğimiz yıl düzenlediğimiz 12. Gazipaşa Çekirdeksiz Nar ve Tropikal Meyve Festivali'ndeki görüntüleri ve etkinlikleri de başvurumuza ekledik.
Hı hı.
Başvurumuz incelendikten sonra Türk Patent ve Marka Kurumu tarafından uygun görüldü ve tescilimiz sağlandı. Böylece Gazipaşa'mız ilk coğrafi işareti tescil belgesine Gazipaşa Çekirdeksiz Narı ile kavuşmuş oldu. Gazipaşa Çekirdeksiz Narı tesciliyle Antalya'mızın da 16. coğrafi işaretli ürünün tescilini almış bulunuyoruz.
Evet. Efendim peki bu ürünün yani Gazipaşa Çekirdeksiz Narı'nın Gazipaşa tarımı ve ekonomisindeki yerini öğrenelim sizden.
Tabii Gazipaşa Çekirdeksiz Narı ilçemiz tarım ve ekonomisine katkı sağlamaktadır. Özellikle örtü altı sebzeciliğin yapılamadığı rakımı yüksek olan Esenpınar, Üçkonak, Çimenbağ, Şile, Yeşilyurt, Çakmak, Gökçesaray, Doğanca gibi mahallelerimizdeki çiftçilerimizin geçim kaynaklarından birini çekirdeksiz nar teşkil etmektedir.
Gazipaşa Çekirdeksiz Nar'ın tescilini almamız şehir markalaşmasını ve ürün bilinirliğini arttıracağı için ilçemizdeki çiftçilerimizin gelirlerine de oldukça katkı sağlayacağını düşünüyorum.
Hı hı. Peki bu ürün özelinde, yani Gazipaşa Çekirdeksiz Nar özelinde yapacağınız başka çalışmalar var mı?
Var. Gazipaşa Çekirdeksiz Nar'ın yetiştiği mahallelerimizde yeni bahçelerin kurulmasını teşvik etmek istiyoruz.
Hı hı.
Bu aşamada çiftçilerimizin her zaman yanındayız. Çekirdeksiz narın bilinirliğini arttırmak için çalışmalar yapıyoruz. Bu yıl 13.sünü gerçekleştireceğimiz Gazipaşa Çekirdeksiz Nar ve Tropikal Meyve Festivali bu çalışmalarımızdan bir tanesidir.
Hı hı.
Gazipaşa'nın mis kokulu mahallelerinde yetişen Gazipaşa Çekirdeksiz Nar'ın üretiminden pazarlanmasına kadar her konuda çalışmalarımızı sürdüreceğiz.
Evet. Sayın Yılmaz, çekirdeksiz narın yanında bölgede tropikal meyve üretimi de çoğaldı. Ürün yelpazesi de tabii genişledi. Bu konu hakkında değerlendirmelerinizi alalım.
Memnuniyetle. İlçemizin iklimi tropikal ürünlerin yetişmesine oldukça uygun bir iklim. Gazipaşa'mızda yaygın olarak üretilen muz ve avokadonun yanı sıra mango, ejder meyvesi, papaya, pasiflora, pepino, longan gibi yaklaşık 42 değişik tür ürün yetişiyor. Muz ilçemizde çok uzun yıllardır var. Gazipaşa ile özdeşleşmiş bir meyve. Diğer ürünlerin de artması için çiftçilerimize gereken desteği veriyoruz. Çiftçilerimiz için önemli bir gelir kaynağı olan tropikal ürünlerin tanıtımı için Türkiye'de bir ilk olan Tropikal Park'ı inşa ediyoruz. Hacı Musa Çayı kenarında başladığımız projemiz tamamlanmak üzere. İlçemizde yetişen bütün tropikal ürünleri parkımıza dikmeye başladık. Dışarıdan gelen misafirlerimiz burada hem meyve ağaçlarını görebilecekler hem de tropikal meyvelerin tadına bakabilecekler. Yakın zamanda tamamlayacağımız tropikal parkımızı ziyarete tüm halkımızı davet ediyorum.
Evet. Sayın Yılmaz, festival hakkında konuşacak olursak, geçen yıl bir kortej vardı.
Hı hı.
Bununla başlayarak festival programını da öğrenelim. Bu sene de olacak mı?
Tabii. Evet, bu yıl da kortejimiz olacak.
Hı hı.
20 Ekim Cuma günü saat 10'da kortej yürüyüşüyle başlayacak olan festivalimizde renkli standlar, konserler, etkinlikler ve yarışmalar olacak. 20 Ekim Cuma günü akşam 8'de Naz Günay konserimiz olacak. 21 Ekim Cumartesi günü tropikal ürünlerden yapılan pasta, tatlı ve kokteyl yarışmalarımızın yanı sıra her yıl yaptığımız en iyi çekirdeksiz nar, en büyük ejder meyvesi, en büyük mango, en büyük avokado gibi yarışmalarımız olacak.
Yine akşamında Seran Bilgi Konseri olacak. Tropikal meyveler üzerine workshoplarımız ve söyleyişler olacak. Festivalimizin son gününde tropikal meyve hasadımız olacak. Ben ilçemize Gazipaşa isminin verilişinin 101. yılını ve Cumhuriyetimizin 100. yaşını kutlayacağımız 13. Gazipaşa Çekirdeksiz Nar ve Tropikal Meyve Festivali'mize tüm halkımızı davet ediyorum.
Evet.
Burada yetişen çekirdeksiz narımızın ve tropikal meyvelerimizin tadına bakmaya ve güzel ilçemizi görmeye herkesi bekliyorum.
Sayın Yılmaz, son olarak eklemek istedikleriniz varsa alalım.
Evet, her şeyden önce teşekkür etmek istediğimiz kişi ve kurumlar var.
Hı hı.
Gazipaşa Çekirdeksiz Narımızın tescil aşamasında logo tasarımımızı hazırlayan grafik tasarım sanatçısı Fatma Kaya Tural'a teşekkür etmek istiyorum. Fatma Hanım ilçemiz adına çok önemli olan bir adımda bizlere büyük katkı sunmuştur. Festivalimizin hazırlanmasında bizlere destek olan Gazipaşa Kaymakamımız Sayın Orhan Altun'a, Ziraat Odası Başkanımıza, Gazipaşa Aşçılar Derneğimize, Alaaddin Keykubat Üniversitesi Gazipaşa Mustafa Rahmi Büyükballı Meslek Yüksek Okulu'ndaki öğretim görevlilerimize, İlçe Tarım Müdürlüğümüze, muhtarlarımıza, vatandaşlarımıza ve bu programı yaparak sesimizi duyuran TRT Antalya Radyosu'na çok teşekkür ediyorum. Sizlere iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz efendim programımıza katıldığınız için sizlere iyi çalışmalar, iyi günler diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Sevgili dinleyiciler, güncel köşemizde bu yıl 13.sü düzenlenecek olan Gazipaşa Çekirdeksiz Nar ve Tropikal Meyve Festivali Cuma günü başlıyor. Ayrıntıları Gazipaşa Belediye Başkanı Mehmet Ali Yılmaz'dan öğrendik ve programımız müzikle devam ediyor.